Herkese merhaba. Bu bölümde sizlere General Mobile G M yirmi Pro modelinde nasıl format atabileceğinizi anlatacağım. Bu işlem adımlarını G M yirmi modelinde gerçekleştireceğim. Siz kendi cep telefonunuz olan G M yirmi Pro modelinde bu işlem adımlarını gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Videoya başlamadan önce bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz. Şimdi videoya geçebiliriz. Format işlemine geçmeden öncelikle cihazınızda bir Gmail adresi kayıtlıysa bu Gmail adresine ayarlar bölümüne girip oradan hesaplar bölümüne tıklayıp e, oradan da Gmail hesabınızı kaldırmanızı öneririm. Aksi takdirde cihaz açılış ekranında bizden Gmail adresini ister ve eğer Gmail adresini bilmiyorsak, hatta bazı durumlarda doğru bile bilsek hata alabiliriz. O nedenle bu tarz sorunlarla karşılaşmamak için Gmail adresinizi kaldırmanızı öneririm. Gmail adresinizi kaldırıp telefonunuza gönül rahatlığıyla format atabilirsiniz. Şimdi öncelikle cihazımızı kapalı konuma getirmemiz gerekiyor. Bunun için bildiğiniz üzere kapatma tuşuna basıp buradan cihazı kapatıyorum. Eğer cihazınızda ekran kilidi varsa maalesef cihazınızı bu şekilde kapatmaya çalıştığınızda sizden ekran kilidini isteyecektir. Bu tarz bir sorununuz varsa ses kısma ve telefonu açma kapama tuşunu aynı anda basılı tutup on saniye on beş saniye kadar telefon kendini reset atacaktır. Reset attıktan sonra kapanmış olacak. Şu an kapalı konumda telefonumuz. Burada ses yükseltme ve telefonu açma kapama tuşunu aynı anda basıyorum. Böyle bir ekran karşılıyor. Bu ekranda ses yükseltme tuşuyla Recovery moda geliyorum. Hemen göstereyim. En üstteki menü zaten Recovery yazıyor. Ee, burada ses kısma tuşuyla onaylamam gerekiyor. Ses kısma tuşuna bir kez basıyorum ve biraz bekliyorum. Evet, e, burada klasik bir format ekranı bizleri karşılıyor. Burada ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset bölümüne geliyorum. Burada Wipe Data Factory Reset bölümüne geldikten sonra telefonu açma kapama tuşuyla onaylıyorum. Buradan Factory Data Reset bölümü var. Bir aşağı iniyorum. Burada tekrar onaylıyorum. Evet, en üstte bulunan Reboot System Now bölümünde telefonu açma kapama tuşuyla tekrar onaylıyorum.
Evet, şu an cihazımız açıldı. Yaklaşık bir beş dakika gibi bir süre geçti. Bu ekran geldikten sonra artık buradan Türkçe dilini seçip ilerleyip cihazınızı kolaylıkla açabilirsiniz ve artık cihazınız sıfırlanmış bir şekilde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu işlemleri yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenip ve yorumlar kısmından görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.